Öncelikle herkese selam olsun. Buradan tüm güvercin seven abilerimize, kardeşlerimize, dostlarımıza selam olsun. Ben Diyarbakır Sosyal Medya Fenomeni Rüzgar İnci. Bugün neredeyiz? Bugün Bağlar Dört Yoldayız. Kuşbazlar Caddesi'ndeyiz. Ali Batmaz'ın yanındayız.
Hoş geldin.
Babası Mehmet Batmaz. Kuşbaz arkadaşlarımız, dostlarımız, abilerimiz bilen biliyor. Ali Batmaz'ın mekanındayız. Ali kardeşimizin bir YouTube kanalında bir özel videosu olacak.
Mezat. Tüm güvercin sever abilerime, dostlarıma tekrardan selamlar olsun. Abi Allah'ın izniyle salı günü, yani son iki gün kaldı. Böyle efsane taklacı oyun kuşu mezatı yapacağız. Herkesi beklerim abi salı günü YouTube'da, YouTube kanal ismi de Ali Batmaz Canlı Mezat. Allah'ın izniyle abi bütün kupada kupa almış kuşlar, bütün şampiyonların soyunu böyle efsane taklacıları mezata çıkaracağız. Allah'ın izniyle zaten geçmiş videolarımızı izlerseniz Mardin'de, Siverek'te, Egel'de, Dicle'de her tarafta çok çok güzel kuşlar getirdik abi. Daha da getirmeye gideceğiz. Özellikle Mardin'e gideceğiz abi. Böyle bu efsane kuşlarla gel abim bir yakın çekim al. Böyle bu efsane kuşlarla abim salı günü YouTube'da Allah'ın izniyle mezatımızı başlatacağız abi. Hepinize şimdiden duyurulur. Salı günü işinizi gücünüzü bırakın abi. YouTube kanal ismi Ali Batmaz Canlı Mezat.
Abone olun, beklemede kalın arkadaşlar.
Aynen.
Gerçekten çok güzel güvercinler olacak.
Maşallah abi.
Ben bile şu an çok merak ettim.
Kümes nasıl abim? Kümes.
Ve bunu da söyleyeyim. Batmaz bir markadır baba.
Tabii.
Bu kuş içinde olan kim varsa herkes Batmaz ismini, soy ismini illaki duymuştur.
Doğrudur abi. Zaten kümesimiz on numara, mezat yerimiz süper. Allah'ın izniyle gerçekten de güzel bir mezat çıkaracağız. Abim herkes Allah'a emanet olsun, selametle kalsın. İnşallah salı günü görüşmek üzere abi.
Allah'a emanet olun.
Selametle kalın.